Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Fethi'nin bu salı son kemoterapisini alacak. Şimdi kemoterapi ve steroidler, kortizonlar hakkında bir konuşma yapacağız. Yan etkilerini belirteceğiz. Bu ille beyin kanserleri için değil, tüm vücut kanserleri için geçerli.
Evet. Geçerli.
<clears throat>
Evet, maalesef geçerli.
Fethi diyor ki 2 defa beyin ameliyatı oldum. Yanı hiçbir şey değilmiş onlar diyor.
Evet, aynen öyle. Yani beyin ameliyat bu şeyden, kemoterapiden daha kolay.
Yani çünkü beyinde acı siniri yok. Beyinde tümör ulaşılabilecek, cerrahın çok kolay ulaşabileceği bir bölgedeyse hele ki Fethi'ninki öyleydi. Gerçekten başarılı geçen bir beyin ameliyatından sonra beyinde acı siniri olmadığı için hastalar bu konuda konforu çok çok iyi. Anca işte tutundukları yere göre semptomlar sergiliyorlar. Fethi'ninki de kişilik merkezi üzerinde olduğu için yani kişiliğinde çok farklılıklar seyredebiliyor. Hatta ve hatta deliryuma benzer semptomlar bile sergileyebiliyor. Şu an çok şükür duygu durum bozukluğumuz da iyi değil mi Fethi?
Şu an iyiyeceğim. Her şeyimiz iyi.
Çok şükür. Ödemde biraz çekilme olduğu için tedavi hasbelkader işe yaradı. Yani ödem %100 geçmese de en azından %20 oranla çekildi. Şimdi doktorumuzun öngördüğü şekilde son kemoterapimizi alacağız. Biz 15 günden 15 güne alıyordu Fethi kemoterapi. Şöyle de yapabilir. Ona emin değilim fakat kendi yaptığım araştırmalarda mesela ayda bir aynı miligramda Altuzan tedavisini devam ettirebilir bir müddet. Ondan sonra onu da kesebilir. Bizim için en önemli şey Fethi'nin ödemiydi. Damardan da alındı ödem ilaçları. Ve Fethi'de müthiş, zaten genelde ayaklarda görülen müthiş bir el ayak şişmesi, yüz şişmesi meydana geldi. Çok şükür şimdi baya baya indi. Yani
Normale bineceğim.
çok normal olmasa da normale yakın haldeyiz şimdi. Ondan sonra çünkü steroid ve kortizonların özel yan etkileri müthiş zaten. Kemiklerde ağrılar oluşuyor. Hatta MS hastaları, romatizma hastaları çok steroid ve kortizon kullandıkları için Fethi kemiklerde mesela en ufak bir darbede kırılma bile meydana gelebiliyormuş.
Allah yardımcılar olsun.
Kemoterapide amin. Kemoterapide Fethi'de şöyle bir etki yol açtı ve bu gerçekten bütün kemoterapi alanlarda. Fethi'de çok şükür dediğim gibi doz çok yüksek olmadığı için, doz eğer çok yüksekse bu semptomlar da oluyor. Fethi'de mide bulantısı olmadı. Tamam, mide bulantısı önleyici ilaçlar da kemoterapi alırken şırıngayla enjekte edildi fakat Ama çok şükür gene mide bulantısı olmadı. Fethi'de yan etkilerde kabızlık oldu. Ondan sonra şişkinlik, hazımsızlık oldu.
Hazımsızlık oldu.
Ondan sonra ve şimdi salı günü alacağız. Gene bir hafta boyunca bu olacak. Mesela herkesin şikayet ettiği ağızda acılık diye nitelendirdiği Fethi'nin işte bazı kemoterapi görenlerde işte ağızda mumsu bir tat, efendime söyleyeyim metalimsi bir tat dedikleri olaylar Fethi'de oldu. Bir de şimdi herkes gibi biz de bu kanalı kanserle maalesef tanıştıktan sonra açtık. İlk kanserimizi de açmamıştık. Çünkü ben çok yoğun çalışıyordum. Fethi de haliyle ilk ameliyatı 2007'de çalışamayacağı için ailemize falan tabii ki benim bakmam gerekiyordu.
Tabii.
Ama ikinci ameliyatında çok şükür ben o maddiyata, ekonomik güce eriştiğim için işi bıraktım. Zaten EYT'den de emekli oldum elhamdülillah. Allah yedirmeyi nasip etmesini niyet ediyorum. Ondan sonra evde olduğum için bu videoları çekme gereği duydum. Bir de gerçekten bu klişe bir laf, çok klasik bir laf olabilir ama çok detaylı açıklama yapan beyin kanserleriyle ilgili birkaç videoyu, o da 3-4 video çekmişler, bırakmışlardı. Ben hiç bıkmadan, usanmadan yerine göre her gün, yerine göre 2-3 güne bir, yerine göre haftada bir videolar attım. Ve her zaman söylediğim gibi videolarımı eskiden yeniye izlerseniz bu sadece beyin kanseri için değil. Muhtelif tüm, çünkü kanserin prensibi belli zaten nasıl çalıştı. Ha bu akciğerde olmuş, ha beyinde olmuş, ha pankreasta olmuş. O yüzden eskiden yeniye videolarımı izlerseniz gerçekten birçok faydası olacağını düşünüyorum. Çünkü Fethi'nin kanser tipi biliyorsunuz glial tümör. Glial hücrelerde oluşan kanser tipi işte çok farklı ve bildiğin beynin birebir kendi hücresi gibi. Çok yani cerrah tarafından da ameliyatı meşakkatli, özel cihazlar gerektiren bir ameliyat gerçekleştiriliyor. Yani standartların dışında bir ameliyat meydana geliyor. İşte özel cihazlarla, çünkü çıplak gözle tümörü ayırt etmek mümkün değil glial hücreleri. Çünkü sinir hücrelerini besleyen hücrelerdir glial. Ve kesinlikle videolarımızı baştan sona izleyin.
Baştan sona evet.
Neden? Biz 18 yıldır bütün, yani bu hangi doktor olursa olsun, nörolojiden, beyin cerrahından, dahiliyeden, işte herkes bizim 18 yıldır bu mücadelemizi görüp, hatta doktorlar hakikaten not alıyorlar. Ondan sonra ne yaptınız, ne ettiniz? Mesela Fethi'yi şeye bile çağırdılar. Sempozyumlara ben izin vermedim, ben istemedim. Hayır, ne gerekiyorsa, ne söylememi istiyorsanız ben size söyleyeyim. Hatta bütün hekimlerimiz bizim bu kanalımıza da abone, görüştüğümüz hekimlerimiz. Dedim videolarımı izleyin, neler yaptığımı görün. Çünkü çok Yani zırt pırt tekrarlayacak bir hücre yapısı glial tümörler ve Fethi'nin hücre tipi. Çok şükür 18 yıl içinde biz sadece 2 kere ameliyat olduk.
Evet.
İkinci ameliyatımızın üzerinden de 3 yıl 2 ay falan geçti arkadaşlar.
2021.
O sebepten dolayı yani bu videoyu çok samimi söylüyorum. Yani bunu samimiyetime güvenin, bunu şerefimle temin ediyorum. Hani ekonomik ne gibi kaygım olabilir? Bütün insanlara yani hizmet için attım. Bu projeyi bu şekilde başlattık Fethi ile beraber. Ve bizce hayatımızdaki en güzel projelerden biridir bu.
Evet.
En faydalı projelerden biridir bu. Öyle olduğuna inanıyorum. Çünkü insanoğlu o kadar çaresiz kalıyor ki bazen böyle gösteriş için bu videoları çektiğimiz, attığımızı sanan ahmaklara defalarca seslendim. Tekrar tekrar sesleniyorum. Bana bazen mesajlarda yazıyorlar. İşte Arzu Hanım ya da Arzu abla neden bunları önemsiyorsun? Bakın bunları önemsemiyorum. Bunlar çirkin ve kötü kalpli insanlar. Sadece diyorum ki kanser olduğunda benim videolarımı izleme. Ben senin için yapmıyorum bunları. O yüzden kes sesini, edebinle otur. Beni de kendine bulaştırma. Ben sinirlenmem. Onları daha fazla sinir ederim Allah'ın izniyle. Çünkü biz bunu gerçekten yani birkaç kişiye dokunabiliyorsak, maddi manevi bakın, dokunabiliyorsak ne mutlu değil mi Fethi bize?
Evet, evet.
Allah'a binlere şükür. <clears throat> Fethi'yi neden çok konuşturmuyorum? Kemoterapiden kaynaklı derilerinde kuruluk meydana geliyor. Onu da her duştan sonra tüm vücudum, özellikle el ve ayaklarını geçmiş videolarımda attığım kremleri kullanıyorum. Ben çok memnun kaldım. Yani Fethi çok memnun kaldı. Ondan sonra başka ne diyecektik? Ha bir de şey yapıyor Fethi de. Boğaz ağrısı.
Boğaz ağrısı, evet.
Yani kemoterapiden kaynaklı kuruluk yaptığı için.
Ama biraz gribal enfeksiyon gibi bir şey de var.
Ama Fethi işte bak şimdi çok açıksınız. Kemoterapi alanlar miligram düşük veya yüksek.
Evet.
O önemli değil. Enfeksiyona çok açıksınız.
Açık, evet.
Hani annemin bir lafı vardı. Gani gani rahmet etsin annem Allah. Ondan sonra leblebiden nem kapıyorsunuz derdi.
Evet.
Yani şu an kemoterapi alanlar harbi
Leblebiden nem kapıyor, evet.
leblebiden nem kapıyor. Fethi bunu anlamıyordu o duygu durum bozukluğu yaşarken. İstiyorduk işte kemoterapi alırken herkes gelsin Fethi'yi ziyaret etsin. Fethi'cim olmaz. Evet Allah razı olsun, sevenleri çok, arayanları çok ama olmaz. Olmaz. Ben de buna bayılmıyorum. Fethi bana kızıyordu. Sen misafirperver değil misin? Asla. Mesela şimdi özellikle kemoterapi alanlar zaten ışın alanlar, muhtelif vücudumuza ışın alıyoruz. Zaten elektrik sisteminde oturuyoruz. Zaten işte radyoaktif enerjilerin içinde oturuyoruz. Ekstra bu telefonla da devamlı konuşarak diyordum. Hani ekstralaştırma. Yani riski arttırma. Zaten muhtelif riskin içindeyiz. Hariçten bir de riski arttırma. Çünkü ne kadar riskten kaçarsak o kadar kâr değil mi?
Evet.
Şimdi bakın şöyle bir şey. Fethiye de bu örneği veriyorum. Alkol sağlığa zararlı. Alkollü araba kullanmak sağlığa daha çok zararlı. Çünkü kaza yapma riskini arttırıyorsun.
Ve çok şükür tabii o zamanlar muhakeme yeteneği yoktu. Algılama yeteneği daha azdı. Bizim tümörümüz şeyde olduğu için kişilik merkezinde. Mesela bir abonemin tümörü de el kol hareketlerini sağlayan merkez üstünde. O da ameliyattan sonra 3 ay geçici felç oluyor ve fizik tedaviyle kendine geliyor. Mesela ikinci tümör oluşunda tekrar felç oldu. Bizde duygu durum değişikliği oluyor. Onlar da öyle. Diyorum ya bunlar geçici, endişelenmeyin. Mesela Fethi'ninki de bakın geçici. Epeydir böyle Fethi'yle beraber video çekmiyorduk. Onda neden çok konuşturmuyorum? Çok konuşunca boğazları ağrıyor. O yüzden dedim Fethi'cim video çekeceğiz. Ben konuşurum. Zaten ben konuşmayı <laughs> seviyorum. Sen yanımda otur. İnsanlar seni görsün. Bu bize yeter dedim.
Yani yeter.
Şu an için her şey yolunda gidiyor. Zaten olumlu olumsuz her şeyi paylaşıyorum. Elimden geldiğince böyle.
Tamam mı? Bitiriyor musun?
Tamam, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.